Instagram'da bir şey görmüştüm arkadaşlar. Biraz sohbet edelim sizinle ya. Instagram'da bir şey görmüştüm. Eskiden çok fazla imkanı olmayıp elindeki olan sistem belli bir sistem, düşük sistem, Celeron bilgisayarlar, Pentium bilgisayarlar. Ama içerisinde tonlarca oyun var. Eski oyunlar var bir sürü, otuz tane kırk tane. Onların da hepsini oynuyor kafası. Ama ondan sonra başka bir geçide geliyor, başka bir slayta geliyor. Son sistem, O L E D ekranlar, dört bin doksan ekran kartları, işte i bilmem kaç işlemciler, A M D bilmem kaç işlemciler, ışıklar, mışıklar, odalar, sistemler falan filan. Ama oynamıyor, monitöre bakıyor adam. Bu durumda olan kaç kişi var ya? Ben bu duruma biraz geldim gibi ha. Yani elimde bir sürü imkan var. İnternetim var gayet hızlı. Sistemim var gayet iyi Allah'a şükür. Ama yani banana durumu var biraz da yani. Tükenmişlik sendromuna mı girdik la biz, ne yapıyoruz? Her pazar God of War üçü baştan sona. <clears throat> Tükenmişlik sendromuna girdik bence ya nesilce. otuzlu yirmi beşli yaşlardan başlıyor bu tükenmişlik sendromu. Yükseklere doğru gidiyor. E bizim yaştakiler veya üstleri de olabilir. Bu tükenmişlik şen-, sendromunu yaşıyor bence. Ve Tekken sekiz bu tükenmişlik sendromunu biraz daha hızlandırdı bizde. Onu söyleyebilirim size. Tekken sekizden beklentilerimiz vardı Tekken oynayanlar olarak. Her şartlarına zaten girmiyorum. Ya benim hayatımın hiçbir döneminde parayla alakalı hiçbir sorunum olmadı. Çünkü elimde olanla yetinmesini bildim. Varken yerim, yoksa yemem. Onunla alakalı problem yok. Kimsenin şeyine, malına özenmedim. Öyle bir yapım yok. Öyle bir insan değilim yani. Hep bunalıma girdik galiba ya. Ya da ben mi girdim bunalıma bilmiyorum. Sizin durumunuz gayet iyidir belki. Sadece ben böyle hissediyor olabilirim. Ve şu an işsiz dönemimdeyim ya, böyle veremediğimi hissediyorum. <laughs> Anladınız mı? Ondan dolayı olabilir belki. Sen de mi girdin bunalıma? Nasıl çıkacağız abi ya? Nasıl çıkacağız? Ben Tekken sekizde bunalımdan çıkmayı planlıyorum. Depresyondan çıkmayı planlıyorum Tekken sekizde. Adamlar turnuva modunu getirmiyor. Oyundaki bug'ları düzeltmiyor. Bağlantıları düzeltmiyor. Çıkanlara ceza vermiyor. Ben nasıl bunalımdan çıkacağım? Ben çıkamam bunalımdan. Ya bugün YouTube'a dedim hani şey dedim. Tek, Tekken sekiz başlangıç serisi diye, başlangıç rehberi serisi diye bir rehber yapıyorum ya. Heat mekanikleriyle alakalı bir rehber çektim bugün. Çekmeli olmasın diye çektim yani. Belki konuşmamdan da anlaşılıyordur orada. Ya çekmeli olmasın, onu da çekelim. Anlatılacak birkaç şey var, onları da anlatalım. Video bitsin. Bu kötü bir şey.
Ve işin şey yanı, en cringe yanı, ben amatör casual bir oyuncu olarak bu Tekken'i oynuyorum. Keyfine oynuyorum. Benim buradaki değerlendirmelerim sadece benim Neco'nun değerlendirmeleri. Yani bir yere varmayacak değerlendirmeler. Sadece benim kendi çapımda değerlendirmelerim. Ama bu değerlendirmeleri birbirinden habersiz olan bir sürü insan güruhu da yapıyor yani. Profesyonel oyunculardan tut profesyonel olmayan oyunculara kadar hepsi aynı noktada buluşuyor. Yani bir oyunun, bir projenin ee, başarı oranını buradan biraz ölçebiliriz galiba. Öyle. Neden bu kadar Tekken sekiz ile alakalı hayal kırıklığına uğruyorsun Neco? Sadece senin şevkini engelleyen bu mu vardı? Hayır, bu yoktu tabii ki. Zamanımın yüzde sekseni, yüzde doksanını bu oyunda geçirdim ben Twitch'te. Başka bir oyuna emek verseydim şu an belki işi bırakıp yayıncılıkla alakalı uğraşıyordum. Onu bilemem yani. Ona eminim ama yani. Kesinlikle. Başka bir oyuna, bak bu LoL olur, başka bir oyun olur. Bu kadar emek verseydim inan çok daha farklı şeyler olabilirdi hayatımda. Yani bir oyunun iyi olması veya kötü olması bir niş bir yayıncı için çok önemli bir şey. Ee, üç bin, beş bin, on bin izleyen yayıncı için çok önemli bir şey değil. Adam zaten bir oyunu ayda iki kere veya bir kere oynuyor. Problem değil. Ama biz sadece bu oyunu oynuyoruz. Bizim böyle bir problemimiz var. Ve bu oyunu severek oynamamız lazım bizim. Severek oynamıyor muyum? King olduğu için severek oynamak zorunda kalıyorum. Öyle söyleyeyim. Güncel olduğu için severek oynuyorum. O kadar ama. Az sonra şimdi birisi rage quit atacak. Benim bütün bu sevgim sıfırlanacak. Ana avrat sövesim geliyor oyuna. Bandai Namco neden benim hakkımı yiyor? Moduna giriyorum. Kafamda böyle sorunsallar yaşıyorum. Bugün zaten bir tane <laughs> isim vermeyeceğim. Nick vermeyeceğim, isim vermeyeceğim. Bilen biliyordur. Grupta olan biliyordur. O grupta olan biliyordur. Facebook'ta Tekken gruplarından bir tanesinde bir arkadaş online şekilde farklı bir oyuncuyla karşılaşıyor. Türk oyuncuyla karşılaşıyor. Türklere karşı da bir garezi var ayrıyeten. Türklerle oynamayacağım tribine giriyor hep. Bunu yaptığı için sidestep'i şey yazmış gruba. Karşı taraf bana sidestep atıyor, hile yapıyor. Ben bir daha Türkleri kabul etmeyeceğim. Hileyle oynayacaksa hiç oynamam daha iyi gibi bir şey yazıyor. <laughs> He. Var var. Bu kafa da var mesela. Dedim ki oha lan ben bayağı ordinaryusum lan. Ben bayağı oyunda ilerlemişim falan dedim kendime yani. <laughs> Dedim ki ben sidestep'in hile olmadığını biliyorum Allah aşkına. Biraz geliştirmişim galiba kendimi. <laughs> Bunu diyen de kırk beş yaşında adam ha. Yani eskiden beri Tekken oynayan bir tip. Dünkü Tekkenci de değil yani. Sadece Tekken oynayan birisi. Akvaryum sipariş ettim bugün iki bin beş yüz liraya. elliye elli full clear. Ultra clear yani temiz cam. Japon'a devam ederim muhtemelen. Çağrı M M O gibi. Şimdi şöyle e, oldu ki Tekken'de doyum noktasına geldik. Tekken benim yan oyunum veya üçüncü oyunum yerine geçti diyelim. Bırakılmaz Tekken. Şimdi Tekken oynayan bir insan kolay kolay Tekken'i bırakamaz. Tekken altı oynar, Tekken beş oynar, Tekken bilmem kaç oynar, Tag oynar, yedi oynar. sekizde oynar ara sıra, bir türlü o Tekken'i oynar. O Tekken duygusunu tadacak o. Onda sıkıntı yok. Ha bunu günden güne oyna, oynamaz ayrı konu. Onun yanına bir ana oyun koyarsın. İkinci, üçüncü oyun olarak devam edersin. Şimdi birçok oyuncu diyor ki bu oyun Tekken değil. Bu başka bir oyun. Ben bunu başka bir oyun gibi oynuyorum diyor. Kimisi de işte diyor bu güzel bir oyun, ben oynuyorum diyor ama genelde yaşı küçük arkadaşlarımız çok beğenerek ve severek oynuyor. Onda sıkıntı yok. Onlar için çünkü sıfırdan başlangıç oluyor genelde. Adam daha Tekken sekize yeni başlamış. Tekken, Tekken'i Tekken sekizde tanımış. Yani yirmi yaşında, on sekiz yaşındakiler o şekilde tanıyor oyunu. Hayırlısı bakalım ya. Şu anda oynuyoruz. Şu anda oynuyoruz ama oynuyoruz yani. Eskiden böyle şey yapardım. Böyle Tekken yedi falan oynarken böyle funny moments falan yapardım. Kendimce böyle eğlenme, eğlence çıkarırdım böyle. Komiklik yapardım kendimce. Böyle meşgale çıkarırdım falan. O aslında oradaki şey komik olup olmaması önemli değil. Bir şey yapma isteğinin olması içerisinde. Oradaki inceyi alıyor musun? Yani oradaki şey sana göre komik olmayabilir. Hayır, bana göre de belki komik değil ama belki ama bununla alakalı bir şey koymak istiyorsundur ortaya mesela. Oyunla alakalı bir içerik koymak istiyorsundur. Çünkü oyunla alakalı zaman ayırıyorsun ve eğleniyorsun oyun oynarken. İşte Tekken sekizde bu bende şu an yoka doğru gidiyor. Yani oyunla alakalı enteresan bir şey bulup bunun üzerine gitme isteği. Bu çok tehlikeli bir duygu mesela. Bak mesela karaktere sinirlenirsin, oyundan nefret edersin. Oyunla alakalı mekaniklere sinirlenirsin, oyundan, ama bunların tümü bu hissi doğuruyor işte.
Bir de şöyle bir şey var. Bu oyun gerçekten çok çabuk kendini eskitecek, onu söyleyeyim size. Hatta eskitmenin, e, çanları da çalıyor gibi bence. Tekken sekiz kendini çok çabuk eskitiyor gibi geliyor bana. Ben öyle hissediyorum. Hani bu oyundan oyunu beğenmemek veya nefret etmekle alakalı bir durum değil. Ee, oyunda gerçekleştirdiğin eylemlerin seni tatmin etmemesiyle alakalı bir şey. Hani oyunun sana ver, vermesi gerekenleri almak gibi bir şey değil bu. Mesela Rage Quit atanın cezalandırması, lobi sisteminin düzelmesi, turnuva modunun gelmesi, istediğin karakterin gelmesi gibi durumlardan dolayı değil bu. Oyundaki oynama mekaniklerinin seni tatmin etmemesi. Çünkü sen daha çok zor oyunları oynamışsın. Buradaki yaptığın şey senin egonu tatmin etmiyor. Şimdi ego derken bunu kötü anlamda algılamamak lazım. Oyun içerisinde bir eylem gerçekleştirirken onun seni tatmin etmesi lazım oyuna devam edebilmen için. Böyle de bir şey var. Şimdi bak. Bu combo beni tatmin ediyor mu? Bu combo beni tatmin etmiyor. altmış damage. Bu combo yani yani gerçekten hiç kaçırma imkanım yok şu komboyu ya. Hani o kadar armut piş ağzıma düş bir oyun tarzı var ki şu anda oyunda. Yani bu oyunu oynayamamak için kolsuz ve gözsüz ve kulaksız olmak lazım yani. Özürlü olmak lazım. Gerçek söylüyorum bak. Bence oyunla alakalı hiçbir yeteneği olmayan insan şu anda Tekken oynayabilir diye düşünüyorum. Bak, Tekken'le alakalı bir yetenek değil, oyunla alakalı bir yetenek. Gerçek diyorum bak. Ha, iyi oynarsın, kötü oynarsın. İyi oynarsın, kötü oynarsın. Orası çok başka konu. Kime göre iyi, kime göre kötü. Ama bir şeyler yaparsın yani. Abi Tekken öyle bir oyun değil. Tekken herkesin oynayabileceği bir oyun değil. Olmadı. Tekken sekizle beraber oldu bu olay. Ya şu Tekken yedide eve gelince arkadaşlar yok, aşırı kolaylaştı. Ee, ben mesela Tekken bir kere şurada zaten bir hata yaptılar. Ee, oyunun zaten genel mekanizmasını kolaylaştırdılar. Bir sürü yapabiliteyi kolaylaştırdılar. Ayrıyeten de madem zaten, e, her bir şeyleri bitirdikten sonra Ranked oynayacak insanlar, o Ranked sistemini de kolaylaştırdılar mesela. Ranked sistemini de kolay, yani nasıl kolaylaştırdılar? Şöyle kolaylaştırdılar. Ee, şu anda ben mesela burada Tekken King'im ya. Aslında ben Yaksa'yım. Anladın mı yani? Mesela bir iki rank düşüğünü say aslında bunun. Tekken yedide o şekildeydim. Ben normalde Yaksa tarafındaydım yani. Ee, hani Yaksa'ysam ben harbiden formumdayım ya da Tekken King'sem formumdayım. Hani o şekilde. Ee, ama burada Tekken King ol, mesela Tekken King'im ya. Hani burada kendime ne diyebilirim mesela Tekken yedide? Yani, e, Raijin mi vardı herhalde? Değil mi? O tarz bir şey.
Yani, e, burada bulunduğun rankı önceki oyuna göre, e, düşük göstermesinin mantığı bence kötü. Bu da zaten, e, çabuk doyum noktasına ulaşıyor. Yani sen buraya kırk tane rank koyarsan adam o kırk rankı otuz rankına gelir hemen. Bir sürü rank doyum hissi hemen oluyor yani. Olmaması lazım. Hani rankla doyum hissi olacaksa mesela. Ha, artı, artı size bir şey göster. Ben şunda oyundan biraz soğudum aslında. Arkadaşlar, e, şöyle söyleyeyim size. Artık sizler çocuk değilsiniz yani iyi ile kötüyü ayıracak şeysiniz. Ben size burada hiçbir zaman makronun, hilenin, hack'in, botun hiçbir zaman güzel bir şey olmadığını her zaman savunurum, savunuyorum da bunu da böyle bilin. Ee, diğer tek kişilik oyunlarda hile yapmam demiyorum. Keyfine falan yaparım filan falan filan ama Tekken'le alakalı hiçbir kısmında ben hile yapmam arkadaşlar. Ee, şu anda oyunun bulunduğu nokta o kadar vahim bir nokta ki. Bakın size şimdi, e, bir şey göstereceğim hile ile alakalı. Ne yazık ki hile bu oyunun kanayan yarası arkadaşlar. Belki de şu an sizin oynadığınız rakipler, belki de benim az önce oynadığım rakiplerde belli bir oranda hile vardı, bilemeyiz. Belli bir oranda diyorum. Bak çünkü bu Humanizer modu var, insanlaştırma modu var ve bunu ayarlayabiliyorlar. Onu söyleyebilirim size. Ee, şimdi ben kötü niyetli bir Tekken oyuncusuyum. Kötü niyetli bir Tekken oyuncusuyum, tamam mı? Oyunun anasını ağlatmak istiyorum. Google'a geliyorum. Sizin yaptığınızı yapıyorum. Yani sizin yapabileceğinizi yapıyorum. Bak ekstra bir perf- performans sergilemiyorum. Google'a girdim abi. Tekken sekiz bot. Tekken sekiz bot hack. Ben size ünlü bir sitenin şeyine gireyim. Evet. Tekken sekiz bot hack. Bakın size botun özelliklerini gösteriyorum arkadaşlar. Her durumda size yapılan atışları, girişimleri otomatik olarak keser. Gizli özellikler. Yüzde başarısızlık ve başarı çubuğu. Böylece atış molası bilmem ne falan filan. Kare gecikmesi. Ben bunu Türk İngilizce şey yapalım daha güzel olur. Otomatik blok ve diğer ataklar, mid ve low, low ataklar. Otomatik blok low'lar, high'lar. Wave dash tek buton. Tek. Backdash tek buton. P V G F tek buton. Bütün karakterlerin kostümleri ve Fight Pass sistemleri ve her zaman. V I P içerikler. Reversal'lar. Otomatik grab armor move'lar. Otomatik counter armor move'lar. Jin Parry. Kullanabileceğin script, scriptler. Lua'lar. Scriptler.
beş günlük on euro, bir aylık kırk euro, bir aylık V I P altmış euro. Sınırsız beş yüz euro, sınırsız V I P dokuz yüz elli euro. Ve sana şunu söyleyeyim. Tekken'i Might Ruler Sudoku seviyesinde bilen bir oyuncudan bahsedelim. beş gün ya on euro. Ne kadar on euro? Bunu verse Tekken God Destruction bu adam. beş günü bırak. Bir günde iki günde falan olur. Zaten hemen rakip buluyor. Öyle aman aman bir zaman almasına gerek yok yani. Ban yeme yok. Hani nerede yiyor musunuz? Yani siz tabii ki bir şey yapmadığınız için yemezsiniz de. E yanlış anlaşılmasın. Bunlarda da var. Mesela Guilty Gear'larda da var. Mortal Kombat bir S F altıda da var. Bunun önüne nasıl geçersin? Kendi aklını kullanarak. Bunun önüne şöyle geçersin. Bunun önüne PlayStation beş alırsın. Crossplay'i kapatırsın. Ama orada da şöyle bir sıkıntı çıkıyor. Bu boku yiyen yine yer. Nasıl yer? Arcade Stick'in içine S O C D kurar. Yani yine makro, makromsu bir şeyle yer yani. Makro ile alakalı. Arcade Stick'in içerisindeki makro ile alakalı. Bilmem ne makrosu ile alakalı. Yani bunun sonu yok abi. Ama bilgisayar tarafında bu işin en pisliği yapılıyor. Onu söyleyeyim size. Ha bunu belki herkes yapmıyordur. yüz kişiden iki tanesi bir tanesi yapıyordur belki, bilmiyorum. Ama yapılıyor mu? Yapılıyor. Diyeceksin ki abi Tekken yedi var mıydı? E Tekken yedi de vardı tabii ki. Vardı ama bu kadar değildi mesela. Yani geçen mesela bir tane hile videosu inceledik yani. Adam aynı frame'lerde kapma açıyor. Aynı frame'lerde low atıyor. Aynı frame'lerde interrupt yapıyor falan filan. Tekkenatör Neco, hoş geldin Astron. Eyvallah. Yani hilenin bu kadar kolay ulaşılabilir olması ne yazık ki ve ne yazık ki insanın canını sıkıyor mu? Sıkıyor. Çünkü ben bu oyunu on gündür oynamıyorum. Bir de bununla alakalı Rage Quit yiyince low hareket, low hareketin animasyonunu görüp eğilenler kapmayı sülalesini açanlar da iyi yapmaydı. <laughs> Hadisesinde ben sülalesinde anladım onu. Piyasa pislik. Ya şöyle söyleyeyim, bu söylediğim sadece Tekken için geçerli değil. Bütün online oyunlarda hile var. Hatta bazı oyunlarda da yapıyoruz. Sen de yapıyorsun, ben de yapıyorum. Ama şimdi Tekken hileyi kabul etmeyen bir oyun. Kabul olmaması gereken bir oyun hile. Abi yani ben burada Karşı tarafla birebir rekabet içerisindeyim. Tekme yumruk oynuyorum, anlıyor musun? Yani sen bana burada hile yaparsan benim hiçbir çarem kalmıyor ya. Hani bak bir çare değil, hiçbir çarem kalmıyor. Sen bana burada hile uygularsan hani ekip de değiliz ki veya team fight atmıyoruz ki, ne bileyim item de kasmıyoruz ki ben bunu absorbe edebileyim. Ama sen bana burada hile yaparsan ben bunu yerim. Ve ben buna hiçbir şey yapamam. Biraz sinir boşalması yaşadım. Başınızı ağrıttıysam kusura bakmayın.